Seksek Ligi 4. haftaya hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Herkese merhabalar diliyorum. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Her haftaya büyük bir heyecanla geliyorum çocuklar. Çünkü sol ayağınız gün geçtikçe gelişiyor ve bu gelişimi çıplak gözle izlemek bana çok keyif veriyor. Sen bu hafta 49'u, sen de 38'i geçerseniz eğer çocuklar, bilmiyorum yani bu iş nereye gidecek kestiremiyorum. Ama bir gün bu duraksayacak. Siz şu an yükseliştesiniz. Sol ayak sektirmeleriniz bir gün duraksayacak elbette ki.
Çünkü dede yani sol ayağın sağ ayağımıza kadar gelmesi imkansız.
Önemli olan duraksadığında, evet, aynen öyle.
Yani imkansız değil de çok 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 zor.
Çok çok zor. Kesinlikle katılıyorum. O duraksadığı zamanlarda performansı sabit tutabilirsek bence biz bu işten başarılı çıkmış olacağız. Bu arada çocuklar size sol ayakla 20 gün hedef koymuştuk. Hatırlıyorsunuz, her gün bir üstünü yaptığınızda ve 20 gün sonunda 20 sektirdiğinizde krampon alacaktım. 20'ye ulaşmanızın bir önemi yoktu. Önemli olan mücadele etmenizdi. Siz sonuna kadar mücadele etmediğiniz için size bu kramponları alamayacağımı söylemek istiyorum. Çünkü siz bir yerden sonra kayışı kopardınız ve bıraktınız. Hatta aklınızda bile yok. Şimdi ben söylemeseydim aklınızda mıydı? Senin de değildi, senin de değildi. Bu size ders olsun. Mücadeleyi sonuna kadar götürmek zorundasınız. Yarı yolda bırakırsanız böyle başarısız olursunuz. Ben size şimdi bu hayatta ufak bir ders vermiş oluyorum. Kramponu almıyorum. Böylece siz ilerleyen zamanlarda mücadeleyi sonuna kadar götürürsünüz. Gerçekten son güne kadar mücadele etseydiniz kramponu alacaktım. Velhasıl kelam, Seksek Ligi'nde 20'ye ulaştığınızda size kramponlarınızı alacağımı da ayrıca söylemek istiyorum.
De ben 9 denemede 11 yapamıyordum.
Şimdi 4. haftaya başlayabilir miyiz?
Tabii ki ben başlıyorum çünkü abimin dediği oluyor.
Çünkü <laughs> abinin dediği oluyor. 4. haftaya Göztepe Konyaspor maçıyla başlıyoruz.
Bir de illa ki ben başlamam lazım.
Neden?
Çünkü her zaman o başlıyor.
Hani her zaman ben başlamam lazım ya şeyim.
İç sağ olduğu için.
İç saha olduğu için mi?
Evet.
Hadi öyle olsun bakalım. Yusuf Emre 4. haftanın ilk maçında bakalım Göztepe ile nasıl bir performans sergileyecek? Yusuf Emre 1, 2, 2 gol atabiliyor. Muhteşem performansından ötürü Yusuf Emre'yi tebrik ediyoruz. Şimdi Ömer Eymen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Konyaspor eski günlerine mi dönüyor? Göztepe 2, Konyaspor 6. Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü maçı ile devam ediyoruz.
Maça Gaziantep başlıyor. Ömer Eymen 2, 3. 3 golde kaldı. Bu haftaya çok kötü başladı çocuklar. Kasımpaşa adına Yusuf Emre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yusuf Emre tam 8 gol atıyor. İkinci maçta ben buradayım diyor. Kasımpaşa 8, Gaziantep 3. O duvara sekmeleri saydım. Bir şey demiyorsun değil mi?
Tamam, bir şey olmaz.
Yani bu sol ayak olduğu için saydım.
Biz duvarda 80'i illaki kazanacaktım zaten.
Sağ ayak olsaydı saymazdım. Tabii maçı kazanmış oluyordum zaten.
Çünkü daha çok sektirdiğim için.
Evet, şimdi Kocaeli Spor Kayseri Spor maçına geçiyoruz.
Maçı kazanmam mı önemli?
Kocaeli adına Yusuf Emre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yusuf Emre tam 11 gol atıyor.
Ve ben dönüyorum he.
Kocaeli Spor. Evet, dönüyorsun, kendine geliyorsun. Ömer Eymen bakalım. 2, 3, 4, 5, 6. Ömer Eymen Kayseri Spor'la 6 gol atıyor. Kocaeli Spor 11, Kayseri Spor 6. Ömer Eymen istikrarlı gidiyor. Yusuf Emre bir anda volüm arttırdı. 2, 8, 11. Şimdi
11 8 daha zaten 20'ye çok yakın.
evet, çok yakın. 19. Karagümrük adına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ömer Eymen Fatih Karagümrük'le 7 gol atıyor. Yusuf Emre Antalya Spor'la bakalım kaç golle karşılık verebiliyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yusuf Emre Antalya Spor'la 9 gol atıyor. Antalya Spor 9, Fatih Karagümrük 7. Süper çocuklar. Yani geçen seneki sağ ayak performansınızın üzerinde ilerliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Ve biz, bak ben 12. haftada 12 yapmıştım. Şu an 4. hafta, yani 3. haftada 12 yapmıştım.
Üçüncü haftada yaptım. Geçen hafta, evet. Süpersiniz. Şimdi Galatasaray Çaykur Rizespor maçına geçiyoruz. Galatasaray adına Yusuf Emre bakalım kaç gol atabilecek? Merakla bekliyoruz. Yusuf Emre 1, 2, 3. Bu ne oğlum?
Bilerek bırak.
Bu bilerek bırakmış gibi oldun.
Hayır.
Saymıyorum. Hayır, saymıyorum bunu.
Ya.
Bu ne ya?
Şimdi bilerek yapmadım.
Ne oldu peki?
Galatasaray diye.
Hayır.
Yo. Niye? Rakibi Çaykur Rizespor diye sanki.
Şöyle. Hayır.
Yani bu Rizespor maçların.
Hayır, hayır. Hayır.
Evet.
Şöyle giderken Yavaş böyle attım diye şöyle yaptı.
Ha, vuramadın. Ben şimdi bu Çaykur Rizespor memleketimizin takımı olduğu için özellikle dikkat ediyorum. Çünkü şikeye girmesin lütfen. Çaykur Rizespor'a karşı çarpı 2 konsantrasyon olsun.
Yapmıyorum zaten.
Biliyorum yapmadığınızı biliyorum da ama öyle gözüktü. O yüzden Galatasaray adına Yusuf Emre tekrardan sektiriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ya geliyor.
Galatasaray
Galatasaray'da çok sektiriyorlar.
9-0 <laughs> öne geçiyor. Yusuf Emre üst üste 2 maç 9 gol atmış oluyor. Şimdi Ömer Eymen memleketinin takımıyla 10 gol atabilecek mi? Ömer Eymen 1, 2, 3, 4, 4 golde kalıyor. Galatasaray 9, Çaykur Rizespor 4. Başakşehir Eyüpspor maçıyla devam ediyoruz. Eyüpspor adına Ömer Eymen sahneye çıkıyor. 1, 2, 3, 3 golde kalıyor. Eyüpspor 3 gol atabildi. Başakşehir'le Yusuf Emre bakalım kaç golle karşılık verebilecek. 1, 2, 3, 4. Yusuf Emre 4 gol atabiliyor. Başakşehir 4, Eyüpspor 3. Bu hafta Yusuf Emre Ömer Eymen'den daha iyi bir performans sergiliyor gibi.
Ver.
Ya bebe.
Gençler Birliği Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Gençler Birliği adına Yusuf Emre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Yusuf Emre rekorunu kırıyor. Yusuf Emre tam 15 gol atıyor. Seksek Ligi'nin en yüksek skoru ortaya çıkıyor.
Bir anda 20'yi geçeceğim sandım.
<laughs> Ben de bir an 20 yapacaksın zannettim. Şimdi Ömer Eymen Fenerbahçe ile 20 gol atar mı dersiniz? Ben atar diyorum. Ömer Eymen de inanıyorsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 golde kalıyor.
Ya.
Gençler Birliği 15, Fenerbahçe 6.
Git ya.
Yazmıyorum, git yaz dedi.
Bana ne?
Kibar söylemen lazım.
Hayır. O yazıyor.
Nasıl hayır? Tamam, o neden sinirleniyorsun? Ne kadar keyifli keyifli oynuyoruz Ömer Eymen. Geçen hafta sen daha çok sektirdin. Kardeşim böyle sinirlenmedi. Mutlu oldu. Şimdi o daha çok sektiriyor. Sen niye sinir yapıyorsun?
Sen az sektiriyorsun diye.
Bana ne?
Sektirirsin oğlum. Allah Allah, ne var? Sakın o moda sokma kendini. Son iki maç Trabzon, Samsunspor, Alanyaspor, Beşiktaş. Bu iki maçta 10-10 20 yapabilirsin. Ne var? Sakın o moda girme bak. Geçen seneden tecrübelisin Ömer Eymen. Bak gözünden yaş geliyor şu an. Yapma bunu. Biz boşuna bu oyunları oynamıyoruz. Yani seksek ligini boşuna siz oynamıyorsunuz. Yani şu duygularınızı yönetmeyi öğrenin ya. Bir yıldır, 1,5 yıldır emek veriyorum lütfen. Konsantrasyonunu bozma. Olur. Bir hafta iyi olur, bir hafta kötü olur. Samsunspor'la şimdi atarsın 10 gol. Kendine gelirsin. Lütfen. Ömer Eymen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ömer Eymen Samsunspor'la 6 gol atıyor. Trabzonspor'la Yusuf Emre bakalım kaç gol atabilecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yusuf Emre tam <laughs> 11 gol atıyor.
Ya orada ayağıma bastım ya.
Demek ki bu hafta Yusuf Emre daha çok sol ayakla top sektirmiş bu evde ki ayağı daha böyle iyi gidiyor topa şu an. Yusuf Emre Alanyaspor'la bakalım Beşiktaş karşısında <laughs> topu öptü.
20 yapayım bak.
20 yapayım bak diyor. Yusuf Emre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Güzel.
Tam 9 gol attı. Ömer Eymen Beşiktaş'la 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 golde kaldı. Alanyaspor 9, Beşiktaş 6. Bakalım geçen haftaki rekorlarınızı geçebildiniz mi? Yusuf Emre sen %90 geçtin.
Bence geçtim.
Ömer Eymen geçememiş olabilir. Hemen bakıyoruz şimdi. Yusuf Emre toplam 78 gol atarak rekor kırıyor. Kendi rekorunu geçiyor. Aynı zamanda ligin de rekorunu kırıyor. Ömer Eymen geçen hafta 49 gol atmıştı. Sadece 2 gol yakınındasın. Kendini düşürdüğün halde psikolojik olarak 49'da sadece 2 uzaklıktasın. Bu müthiş bir başarı. Geçen sene olsaydı sen var ya 49'un yarısına anca gelirdin. O yüzden modunu düşürme oğlum. Bunlar olabilir. Bak Yusuf Emre geçen hafta 38 sektirmişti. Bugün modu çok yüksek. 78 sektirdi. Ama önümüzdeki hafta bu tam tersine dönebilir. İkinizin de skorları süper. Toplam 125 gol atıyor.
Bu iki çocuk, ikinizi de tebrik ediyorum çocuklar.
Dev şu ikisinin toplamı neredeyse 125.
Geçen senenin aynen öyle, çalışarak olmayacak hiçbir şey yok çocuklar. Geçen sene sağ ayakla ben eminim ki bu 125 değildi 4. hafta.
Bakalım.
Geçen sene Ömer Eymen 35, Yusuf Emre 26 gol atmış. 4. hafta toplam 61 gol. Tam sol ayakla geçen senenin toplam atılan gol sayısının 2 katındasınız. Muhteşem bir şey. Bak geçen sene Ömer Eymen sen daha çok atmışsın 4. hafta. Bu sene de sol ayakla Yusuf Emre 4. hafta daha fazla attı. Bir hafta sen, bir hafta o. Böyle değişiyor. Süpersiniz. Şimdi puan durumunu açalım. Puan durumunda Kasımpaşa liderliğe yükseliyor. Galatasaray ikinci, Antalya Spor, Alanya Spor, Beşiktaş olarak ligimiz devam ediyor. Fenerbahçe çok aşağılarda. Yine bu hafta mağlubiyet aldı. Hatta Gençler Birliği 15'e 6 yendi. Ligin son sırasında bulunuyor.
Bakayım. Evet.
Bak bakayım. Fenerbahçe ligin son sırasında bulunuyor ama ligin henüz başındayız.
Belki de Fenerbahçe birinci olacak.
Aynen öyle. Diyecek bir şeyiniz var mı çocuklar? Çok süperdi. Sizin bu hafta formalarınızı alamadık. Yeni forma bulamadım. Yeni transferlerin olduğu formaları bulamadığım için. Yusuf Emre sana 2 tane forma alacağız. Bu hafta da rekorunu geçtiğinden ötürü. Ömer Eymen sana sadece bir tane forma alacağız. Bilgin olsun. Bu videonun burasına kadar gelen bütün kardeşlerime selam olsun diyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.